Kardeşimle beraber çalışmak beni çok rahatlatıyor. Birbirimize güven veriyoruz. Kendimizi daha güvende hissediyoruz. Ve hani birbirimizi de çok iyi tanıdığımız için birbirimizi daha iyi tamamlıyoruz. Ee, bir keresinde e, gün, kardeşimle beraber gün aşırı nöbet tutarken e, bir hasta yakını gelip bana, "Hocam siz hiç eve gitmiyor musunuz? Hiç dinlenmiyor musunuz? Hep sizi burada görüyorum" şeklinde bir e, şeyde bulunmuştu. Ben de ona gerçekleri anlattığım zaman hani kendisi de gülerek bu duruma çok şaşırmıştı. Acilde çalışırken, nöbet tutarken bazen birimiz poliklinikte oluyor, birimiz müşahede alanında bulunuyoruz. E, poliklinikten müşahedeye hasta alırken hastaların sık sık karıştırmasıyla hani karşılaşıyoruz. "Hocam siz ne ara geldiniz buraya, ışınlandınız mı?" şeklinde yorumlar alıyoruz. İlkokulda mesela okuldan eve giderken e, teyzeler önümüzü keserdi, bize sorular sorarlardı. İşte siz ikiz misiniz? Anne babanız sizi ayırt edebiliyor mu? Ya da birinizin canı yandığında diğeri de hissediyor mu gibi böyle klişeleşmiş sorular sorarlardı bize. Hani biz bunlara alışkınız açıkçası ama e, hastanede de yine çalışma arkadaşlarımız olsun, hemşire arkadaşlar olsun, yolda giderken insanlar gördükçe bizi hayretle ve dikkat çekici şekilde seyrediyorlar. İkiz olmak bence güzel bir duygu, özel bir duygu. Çünkü bir bedenden iki tane hayat çıkması çok mucizevi bir olay. O yüzden hani benim için çok özel bir duygu. Evet, mutluyuz. İlerisi için de zaten hayalimiz hani beraber yine uzmanlık için zorunlu hizmette aynı hastanede çalışmak. İşte burada beklerken yorgunluktan vesaire şey, başlarının döndüğünü hissediyorlar. Çift gördüklerini, yansıma olduğunu zannediyorlar. Ama biz ikiz olduğumuzu öğrenince çok şaşırıyorlar. Hayretle bizi inceliyorlar. Kendimizi daha güvende hissediyoruz. Beraber birbirimize yardımcı olma fırsatı buluyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. İkiz olmak e, tarifi zor ama değişik durumların ortaya çıkmasına vesile oluyor. E, bu bizi mutlu ediyor.
İş dönüşü birbirimize öğrendiğimiz şeyleri paylaşarak e, bilgimizi de arttırıyoruz. E, aynı zamanda o gün yaşadığımız güzel, etkileyici şeyleri de paylaşarak e, birbirimizin işte eğitimine de katkıda bulunuyoruz. Acilde çalışırken e, onun baktığı hastanın sonucuna ben baktığım zaman anlamıyorlar bu durumu. Ben de e, <laughs> bozuntuya vermiyorum. Hoş geldiniz.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Ne şikayetle geldiniz?
Karnımız ağrıyordu, birazcık boğazımız ağrıyordu. Hocamız ilgilendi. Sonra ikiz olduğunu görünce çok şaşırdık. Oğlumun böyle bir yüzü değişti. Çocuk birden hasta olduğunu unuttu resmen. Gerçekten çok güzel, çok değişik bir olaydı. Biz de çok mutlu olduk ama çok gerçekten çok şaşırdık iyi önce. Sonra böyle olduğunu görünce gayet <laughs> mutlu olduk. Çok şaşırdı ama çok mutlu oldu. Yani ikiz olduğunu görünce çocuk da böyle bir baka kaldı ama <laughs> bir şaşırdı ne olduğunu önce anlamadı. Sonra bir gülümsedi, hoşuna gitti tabii.